sevgili teraziler. Bugün yalnız kalmak sizi sıkabilir. Çevrenizde yoğun bir iletişim ve etkileşim içine girebilirsiniz. Kalabalık mekanlara, arkadaş gruplarına dahil olabilir. Oradaki o hareket ve enerjiden mutluluk duyabilirsiniz. Bugün 28 Aralık 2015 Pazartesi. Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne güvenli ve yaratıcı enerjiler veriyor. Yeteneklerimizi iyi ifade edebileceğimiz, sosyal yaşamda ve dış dünyada dikkat çekebileceğimiz bir gündeyiz. Sabah ve öğle saatlerinde ay, yay burcundaki satürnle üçgen açı yapacak. Gelecek günler için plan yapabilir, seyahat, tatil, eğitim ve çocuklarla ilgili konulara yönelebiliriz. İyimser ve girişken enerjiler kişisel arzu ve isteklerimize bizi daha fazla motive edebilir, cesaret verebilir. Akşam saatlerinde ay Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Heyecanlı ve coşkulu hissedebileceğimiz bu saatlerde ilginç ve farklı kavramlar daha fazla ilgimizi çekebilir. Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.